Vallahi abi ben şöyle diyeyim. Ses kartının eksikliğini hissettim. Neden hissettim? Basları güzel değil. Yani bas performansını beğenmiyorum kulaklığın.
Hmm.
Mesela Type-C çıkışı var, tamam güzel. Normal tip A çıkışı var, o da güzel. Jack çıkışı var, o da güzel. Hepsini ayrı ayrı kullanabiliyorsun ama jack'tan takınca hiçbir şekilde güzel bir bas performansı yok.
Evet.
Aşırı tiz. Adamın alt kat mı üst kat mı olduğunu hiçbir şekilde ayırt edemiyorum.
Hmm.
Onun haricinde şu an mesela USB üzerinden bağlandım tekrar. Ama daha güçlü bir bas performansı isterdim açıkçası.
Anladım.
PUBG'de de biraz baslar önemli önem arz ettiği için.
Tabii canım ya.
Mesela ben ilk yayınlara başladığımda abi gelen olmadı, görmedim.
Gelen olmadı mı bu arada? Okey.
Jack çıkışı kullanıyordum. Jack takıyordum yani.
Hı hı.
Ulan anasını satayım adam benimle aynı binada mı aşağı katta mı algılayamıyorum yani. Ay, ikisi de aynı çıkıyor seslerin.
Sıkıntı.
Çok büyük sıkıntıydı.
O çok sıkıntı oluyor ya.
Şimdi hadi USB'yi taktık, biraz daha baslar kendine geldi ama yine bana kalırsa yetersiz.
Ben bakayım ya.
Black Shark ve
Ya bende şey var. Corsair Void Elite var bende.
Hı hı.
HyperX'e geçsem mi diye düşünüyorum da. Bilemiyorum.
Vallahi bilmiyorum abi ya. Yani aslında bu kulaklıkları oyunlarda deneyip görmek lazım. O daha iyi oluyor ya.
Evet.
Aynen.
O dediğin %100 doğru bu arada.
Yani şimdi alıyorsun.
Bir de PUBG'de şöyle bir şey var. Ayak sesleri az geliyor zaten. Oyunda sıkıntı var.
Evet.
Yani. Ayak sesini az veriyor oyun.
Şimdi o konuda abi hiçbir şekilde hani şey yapamam. Çok güzel sesler. Yani adam ne kadar uzakta, adım sesleri ne kadar yakında uzakta onu çok net ayırt ediyorum. Sadece kalabalık bir alanda fight dönüyorsa mesela bir anda böyle o gümbürtü patırtıda adamın seslerini hangisi daha yakın onu alamıyorum.
Hı,
O kadar sıkıntı sadece.
anladım.
Ya, Koray abi şimdi bende Black Shark neydi lan o? Bende de Black Shark vardı eski kulaklık. Black Shark V2X varmış. Yeşil yeşil olan bir kulaklık, biliyor musun bilmiyorum. Ondayken mesela sanki basları daha iyiydi gibi geliyor bana. Ama tabii bilmiyorum. Ses rengi güzel ama bu kulaklığın. Bu kulaklığın
Alanı nasıl verdi?
biraz daha uzak.
Fena değil, güzel.
Aynen. Bu kulaklığın sevdiğim bir diğer yanı abi ses rengi güzel. Yani hani şey müzik dinlerken falan böyle güzel geliyor kulağa.
Hı,
Ara sıra yani öyle.
anladım.
Günlük kullanım için güzel.
Onun dışında sıkıntı yine.
Vallahi bilmiyorum ya, bakayım.
Ben IM kulaklık.
Bir de arasında çok fazla fiyat yok yani. Mesela 300-400 lira daha fazla veriyorsun. Bir de kablosuz kulaklık avantajı var yani.
Evet. Bir kablo mesela.
Ama onda da ses kayması falan yapar mı? Geciktir mi eder mi? O ne oluyor onu bilmiyorum hiç.
Gecikme yapacağını sanmıyorum abi. Çünkü gecikme 2.4 GHz bandını kullandığı için o kadar hiç gecikme olmaz yani.
Çok anlamıyorum açıkçası.
Abi şimdi Bluetooth'la bağlanırsan evet gecikme olur ama 2.4 GHz hani bu kablosuz mouse'ların kullandığı şey var ya, GHz frekansı o işte.
Bilemiyorum. Hımm, anladım. Okay o zaman. Onu bak şimdi çok çok iyi anladım.
O direkt
Şimdi neden çok iyi anladım? Bende şey var. Logitech G Pro var. Mouse'da.
çok daha iyi. Kulaklık önemli evet kesinlikle abi ya.
Bildin mi?
Kulaklık çok önemli. Şey gidelim abi Logitech G Pro, ha evet senin de mi kablosuz şey?
Efendim?
Faren kablosuz mu senin?
Aynen aynen. Ve aşırı memnunum. Şimdi sen öyle deyince, aynı sistemi kullanıyorlar deyince rahatlama geldi.
Aynen. Evet aynı sistemi kullanıyorlar abi. Hatta ilk başlarda kablosuz kulaklık alacaktım ama çok pahalı. Ben şeye bakıyordum. Bu beyaz bir kulaklık markası vardı ya. Beyaz kulaklık üretiyordu. İsmini unuttum.
Neymiş lan o?
SteelSeries mi? SteelSeries, Arctis aynen.
Ha, SteelSeries var.
Arctis serisini çok almak istiyordum. Sonra almadım.
Hı hı. Kaç para?
Abi yani 3000'e de vardı. 4000'e 5000'e de vardı. Benim baktığım 6-7 ay önce 7000 liraydı yani. Hani almak istediğim güzel bir kulaklık.
Öyle maşallah oğlum.
Aynen. Dedim ondan sonra ah, yok.
Abla, ben de vermem o parayı açıkçası.
O yok dedim gerek yok o kadar. O kadar üst seviye bir oyuncu değilim zaten yani ne gereği var dedim.
Tabii canım. Şey bu arada motoru iyi kullanıyor musun?
Kullanırım abi. Benim tamam benim kitim yok ya.
Kullanırsan senin motoru binelim.
Bir tane var kitim sadece o niye öyle?
Yok daha vaktimiz var ya. Bir tane ben vereyim.
Dur bakayım. Bir dakika abi. Şurada.
Yok sıkıntı yok, acele etme ya.
Tamam.
Al bak burada bir tane kit var.
Tamam onu da alırım.
Al bir tane de burada.
Tamam tamam hazırım gidelim abi.
Arkandayım.
Aynen. Logitech G Pro memnun musun abi? Sal arabayı.
Ben çok memnunum bu arada.
Valla ben fare olarak onu alacaktım abi. Fiyatı biraz tuzlu geldi. No name bir tane şey aldım ya. Bu farelerden aldım. Wraith'i duydun mu abi?
Crate mi?
Wraith marka. E-spor malzemeleri.
Ha Braid.
Ha.
Braid'i biliyorum. Braid'i biliyorum.
Ha, oradan bir tane mouse aldım geçici olarak. Kablosuz.
İyi, gayet iyi.
Aynen.
Şu an beni götürüyor. Bizden sıkıntı yok. Ama Logitech harbiden çok güzel bir.
Sağımız dolu.
O ne lan? Bize sıkıyorlar onlar.
Bize değil ya.
O zaman kurşun sekti abi.
Olabilir.
Pardon. Eve kapatmayı düşünmüyordum.
Hı. Araba mı geliyor acaba? Arabadan mı sıkıyorlar ya?
Yok ya.
Şuraya alalım ya turuncuyu.
Alalım abi.
Önümüz de alabilir. Bu hemen önümüz. Bak burası sağ tarafı da alabilir.
Tamam olur. Burası girilmiş çıkılmış. Araç.
Duydum.
Yoldan. Vurdum. Hadi be.
O kafasını sokmayaydı son dakika içeriye.
Aynen. Onlar tepeye durup bakarlar gibi geldi bana.
Bence de öyle geliyor da. Bakıyorlardı. Hop hop hop.
Aynen öyle. Bir adamın zaten sıkışından belli abi. Bak bizim bunlara durup bakalım diyeceklerini biliyordum yani.
Hı.
Şuradan bakıyor.
Body shot yedi. Göstermiyorlar bana. Sana mı gösteriyorlar hepsi ya?
Aynen abi. Onlara basıldı.
Bana bir kez gösterdi. Bu değil.
Ona sıkıyorlar herhalde.
Galiba. 7.62 görürsen alırım bu arada.
Hiç görmedim abi. Onlar aynen çıktı bak abi.
Evet. Aynen çıkıyorlar. Hadi bize gelin lan.
Bizim motorun tekerini almışlar.
Yolda bir tane daha motor var.
Tamam.
Bu ne skinli motor böyle?
Pembe pembe pembiş.
Hı.
Alo.
Oo Yusuf abi.
Alo.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Emre abi, bu Yusuf abi bizim ekipten. Asıl ekibi, oyuna başladığım ekipten.
Eyvallah. Memnun oldum Yusuf Emre ben de.
Ben de memnun oldum Emre.
Yusuf abi, Emre abi de oyundan denk geldik. Discord'a katıldı. Burası dolu abi.
Yolda bak koşuyor. Yolda bak. Bak bak bak.
Gördüm.
Vuracağım onu durursa. Vurursa duracağım. Lan dursaydın. Dur. Body shot yedi benden.
Evet, biraz acele ettim.
Lan.
Abi ben motorla gidiyorum.
Kaçıyor kaçıyor. Sola kaçıyor. Gitme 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 gitme. Hayır hayır. İki kişi onlar gitme.
Tamam, gitmiyorum geri.
Dön geri.
Geri döndüm.
Ulan dursaydım var ya onu düşürecektik. Arkadaşı da body shot yedi benden karla. Oynayacak alacaktık orayı.
Acele ettim, evet. Benim mermi bitiyor.
Arabaların tekerleğini alacağım. Soldaki arabanın tekerleğini alsana.
Uuu, HS yedim.
Bir görsem nereden sıktığını. Arkadan sıkan var mı? Yok.
O sıkan olur diye arabayı motoru istedim abi.
İyi yaptın.
Gördüm bak şurada abi.
Sarıdan mı sıkıyor?
Sarı köşeden.
Gelsene şu hangara oynayalım. Hangar oynayalım. Motor nerede?
Burada abi.
Bin motora.
Devam. Yakın.
Duymuşlar bizi.
Aynen yakın.
Gel gel buradan sollu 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 gel. Sollu gel.
Ben attım onu.
Hangarın içi var.
Nak. Biri binada.
Hangarın içinde. Bomba dışarı çıktı ana.
Çektim onu. Wipe.
Flash attım. Kör olmuş muydu?
Görmedim abi.
Helal sana bomba. Güzel oynadık. Eline sağlık.
O ne öyle? Yusuf abi 5 tane abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim abi. Kesene bereket olsun.
Kesene bereket Yusuf.
Rabbim daha fazlasını gani gani nasip etsin inşallah.
Afiyet olsun. Diğerini nerede vurdun sen?
Diğerini bir dakika bakacağım abi.
Heh burada tamam.
Aynen orada.
762 varmış aldım mıydı?
Şimdi 556. Oo.
Bombalarını falan aldım ya.
Abi Zamazingo bıraktım.
Falan var bunda.
Bu Zamazingo dediğim şey sis bombası.
O ne lan? Ha var bende ya.
Şimdi biraz 556 toplayalım. Ne var bende fazla? Enerji fazla. Allah, aklımı aldın abi. Ben bunu Apo abiye yapıyordum. Bizim Abdullah abi var.
Adam indi adam indi adam indi önümüze gel gel gel. Bir tanesi şurada.
Bakacağım abi bir saniye.
Burada turuncu da bir tanesi de hemen yanımız dibimiz.
Tamam. Bomba geldi.
Bomba attı lan.
Abi düş lan artık.
Nerede?
Arkada şurada sarı markımda. Kulübenin hemen arkasındalar.
Tamam.
Bum. Nasıl lan?
Bir tanesini aç.
Tamam oynuyorum abi.
Öbürü de orada.
Sola oynadı. Sağ oynadı. Tamam wipe.
Bitirdiğimi çektim. Bitirdiğimi çektim. Hayır hayır.
Çok güzel.
Hayır sen bitirdin.
Ben tamam. Ben vurdum vurdum.
Okey.
Vurdum onu.
Tamam. Arkadan kar 98 sıkıyordu bir yerden, ona bakacağım. Cam basıp.
Evet vuramadım. Ya uzaktalar abi. Tutarsın beni.
Tamam. Şurada işi satayım da buradan yemeyelim.
4x olunca tutturamadım.
6x var adamın lootunda.
Alırım onu abi.
Ama aşağıdaki adamdaydı. Bunda var mı bilmiyorum. Nereden sıkıyor adam? Onu biliyor musun?
Abi nereden biliyor musun? Tepe olması lazım ya. Böyle bir yerden yukarıdan atıyordu.
Hı. Hala burada da 6x var. Gel al bunu.
Ya alacağım abi.
Flash yok mu ya? Yok, flash yok adamlarda ya.
Vallahi flash yok abi. 6x neredeydi? Ha tamam buldum.
Öndeki lootta hemen.
Şimdi ben bir tane daha sis alayım.
Bunda da varmış.
Bomba aldım, sis aldım. Nereden yedim lan ben yine?
Level 3 çelik var bunda ama kırık. Zaman varsa tamir et.
Abi aşağıdan yiyoruz. Şuradan yiyoruz. Merminin geliş yönü orası.
Tamam, ona da bakacağım.
Duvara sekti mermiler. Ama VSS sıkıyor. Arka mesafe var.
Hop oradan değil.
Ha, orası da var, arkada var.
Sol alttan. Oo, ES'ydim lan. Reis sakin ol ya. Böyle atarlı giderli hareketlere gerek yok.
Onlar alanda.
Adam sıkıyordu. Ben sıktığı yeri göremiyorum. İnatla göremiyorum.
Abi
Kanka.
bak sarı markta var, garanti var diyorum ama
Orada o var da. Bu aşağıdan sıkan nereden sıkıyor?
şu bak sarıdan sarı yanındaki penceresi pikliyor abi.
Reis. Hayır o değil. Arkadan da yiyoruz biz ya. Gelsen şöyle sola, solum solum gel böyle.
O arka gelmiş.
Gel gel. Bu öbür ilk oynadığımız hangara gelsene.
Geliyorum abi. Arkamız yakın. Oynamış bize.
Tamam onlar gelsin boş ver sal. Şimdi onlarla fightlarken şu evden yiyeceğiz yani. Evde iyi vuruyor bu arada. Evin vurduğu yeri hala göremiyorum ben. O pencere sağlam. Şuradan şu pencere kırık, şu pencere kırık. Bak arabayla çıktı ev.
Onu ben kırdım abi.
Arabayla çıkıyor aşağı.
Çıkmadı çıkmadı. Arkada. Ha evet çıkıyor.
Tamam tamam gördüm. Gördüm.
Bu arada arkayı da çekliyorum ben gelen var mı diye de gelen daha.
556 lazım biraz bana ya.
Flash bombası var mı bunda?
Abi şey, kırık üç yeleğin var mı?
Yok.
Tamir kitim var.
Var.
Tamir edeyim seni, gel. Alanı çekti.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şu sarıyı...
Şu loot'tan 7.62 alıp oynayalım.
Ama sarı olmaz ya.
Bomba.
Şu araba var abi.
Motorla devam ederiz. Motor
Çukurlara oynayalım mı? Sarı çukurlara ne diyorsun? Tam şuraları.
bakayım.
O tarlalara.
O da olur. O da olur. Motorla mı oynayalım?
Abi motor, sağdaki evler var.
Arabanız vardı ya.
Evet.
Gel bin gel.
Yukarıda vardı spor araba.
Sen devam et abi. Benim motorum var. Devam et sen.
Sen de motor al. Aynen.
Aynen devam et abi.
<coughs>
Sağ compound'a dikkat et.
Aynen oraya uzak geçiyorum.
Ya ben 2K'da oynuyorum reis yani monitörüm 2K. Eren.
Zehirlesene. Bu hani R8'de geçti ya, turuncu spor arabayla geçtiler ya.
Hı hı.
Onlar bu köprüyü kullanmışlardır. Önümüzde olabilirler. Dikkat edelim.
Olabilir muhtemel. O çukurlara inebilirsek aslında.
O çukurları deneriz ama o çukurlara bu sefer arkamız çok açık olacak.
Aynen şu tepe. Bakayım.
Evet.
Tepe de alanda. Tepeyi de oynayabiliriz abi.
Bence yerimiz çok iyi değil mi? Sol altımız temiz, onu biliyoruz. Yani baksana güzel yerdeyiz bence, şu an yaşıyoruz burada.
Yani.
Geldiğimiz yön temiz, onu da biliyoruz.
Arkamız temiz olduğuna pek ikna olamadım ama orası temizse sıkıntı yok.
Ya öyle olsa bunlar şey yaparlardı. Ne derler onun adına? O arabayı sıkarlardı turuncuyu.
Ha bak o doğru.
Ama senin için şöyle bir daha gelir şöyle çekleriz.
Eyvallah.
Seni mi kıracağız?
Bombam 2, flash'ım hiç yok. Sisim 5 tane.
3 el bombası, bir tane smoke'um var. Boost verebilirim, kit verebilirim.
Onlar var abi. Sis bırakayım istersen.
Sis alayım ya.
İki, tamam iki tane salacağım abi.
Sis aradım da bulamadım.
Saldım araba. Sarı marka doğru araba duydum.
Sağ ol. Ben de duydum onu da.
Evet abi önümüz abi.
Önümüz geldi geldi kaya arkası.
Sıkıyorum abi.
Çekliyor. Sık.
Tamam öldü.
Nice, çok iyisin be.
Evet, sol alt dolu.
Bunun sis bombası var mı?
556'sı var mı?
556 yok. El bombası. Var var, 556'sı var.
Tamam, alayım onu ben. Şimdi tepenin ardından sıkıntılıyım ben biraz, bakalım.
Şu aşağıdaki evlere baktım da ben adam göremedim az önce. İstersen
Çatışma çıktığına göre vardır abi.
orada çıkmadı ki çatışma. Oradan mı geldi ses?
Yani evet, bombalama aşağıdaki evlerden geliyor. Şu hangarı bombalıyorlar.
Sağdan ses geldi galiba.
Aynen.
Aynen. Neresi o sağdaki sıkan? Gördüm bak şurada, bekle. Acele etme.
Bekle, görmedim abi ben.
Gel kayaya, şu turuncu kayaya gel, coverlayalım kendimi. Araba.
Araba geliyor.
Bize gelmez ki o.
Benim önüme düşecek. Buradan spreye çıkacağım.
Yedi benden EZ'si var. Düştü bir tanesi.
Çok iyi. Çok güzel. O araba naklandı. Arkadaşı dönecek ona.
Arkadaşı yok. Durdu galiba. Bir şeyler yaptı ama ne yaptı anlamadım.
Durdu durdu, oraya durdu.
Bir araba daha arkadan geliyor.
Önümde şurada galiba.
Tamam.
Aa, onun arkadaşını öldürdüler herhalde.
Kilim geldi bana. Yo yo, kill bana geldi ama.
Aynen. Ha, arkadaşını vurmuşlar abi.
Ha aynen anladım anladım.
Evet, yukarıdan.
Geç düştü jeton, pardon. Araba patlamış bu arada.
Olabilir. Şurası dolu. Sarı markım dolu, orayı biliyoruz.
Neredeydi bunun arkadaşı? Flash lazım bana ya.
Ben aşağı indim abi.
Hah burada.
Eski geldiğimiz yere.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın var mı, loot'tan alayım?
Abi flash. Yani biri bana sıkıyor çok uzaktan ama şey gelmiyor.
Flash bunda da yok. Kimse almıyor ki. Ağacın dibinden sıkıyor sanki. Dur bakayım.
VSS atıyor biri ya.
VSS atan var. Önünden sıkan da var. Tam altın var senin. Bana da sıkıyorlar. Ben de çıktım buradan. Yeter bu kadar durduğumuz. Tam altımız var sanki.
Bir dakika abi, ses.
Arkanda ben varım.
Gördüm adamı abi. Sarı markım. Doğru duymuşum. Sarı marka dikkat.
Kanka ben başka yerden yiyorum bu arada.
Abi duyuyorum onu da ince ince. Bir dakika. Gördüm. Tam sarı markım. Ha evet. Dediğin gibi doğru.
Neresi?
Ben onu ayarlamayı unuttum ya. Çözünürlük benim şey aynen.
Ha, pardon. Arkadan yiyoruz.
Safe'im şu an abi. Siz istersen alırsın.
Alacağım. Alacağım alacağım.
Evet ya, bu basık mı kalmış? Ben onu çözünürlüğü değiştirdim bir şeyler yaparken
Ama darlıyor bak farkındaysan. Oğlum yedim lan. Kafamı biraz kaldırdım yedim.
oynamaya çalıştım. Şu an basık hali kalmış.
Kanka bu ne ya? Seni görüyorlar kanka burada. Gel buraya gel.
Burada da beni görüyorlar galiba.
Abi zorladık ama bakalım yaşayabilirsek yaşayacağız.
Kanka bu adam çok temiz yerde yatarken bile dibime mermi düşürüyor benim. Bilmiyorum. Garip. Bak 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 bak.
Adam normal değil abi. Muhtemel izliyor.
Bence de değil.
Yani açığa çıktığımız an sıkmaya başlıyor ki sisin içinden nasıl sıkıyorsun?
Aynen aynen. Ya yakın düşürüyor bir de mermileri.
Aynen.
Smoke bitti bende bu arada ya.
Ben de son iki smoke. Arabanın lastikleri yok. Sağ yukarı oynayabilir miyiz? Deneyelim abi.
Oraya oynayacağız. Ama orayı da görüyor. Fullenelim de canını falan fulle. Daha var zamanımız. Bekle. Zamanımız var. Acele etme. Önümüzde kaya maya var mı? Şu tepeye oynar. Bak şu tepecik var ya şurada.
Bir dakika abi. Yeleğimi tamir edeyim de.
Tamam evet.
Tamam.
Bitiyor değil mi sonra?
Tamam. Aynen.
Kalmadı değil mi daha tamir?
Var, bir tane daha var.
Var mı? Beni tamir etsene.
Var. Yelek mi?
Aha yelek.
Bir dakika. Alamadım. Tamam. 5 saniye. Artık çıkarız.
Tamam. Teşekkür ettim.
Şey ederim.
Şu aşağıya bakıyorum.
Buradan oynayacağız abi mecbur. O aşağıdakini bizim ana yetecek çünkü normal sıkmıyor.
O aşağıdaki ne bilmiyorum da.
Bu tarla içinden sızmaya çalışabiliriz.
Şu çukurda oynayalım ya.
Aynen. Önümüz 1, 2 ihtimal.
Ama sağımız dolu olabilir. Sağımıza bakacağım bir.
Abi oyundaki kuşlara da dikkat et. Önünden kuş kalkarsa dikkat et, hani adam olur önünde.
Ha, araba gelmiş burada. Evet evet.
Güzel bir detay.
Adam burada önümde bir tanesi. Turuncu markım.
Bakacağım abi. Turuncu mark arkan. Ha, gördüm.
Hemen önüm önüm.
Bir nak var orada.
Tamam. Öbürü de patlayacak büyük ihtimalle.
Abi oraya bir bomba, bir tane daha bomba salla.
Patlamadı. Patla lan artık. Kanka canın yok.
Çok güzel.
Ha ben naka atıyormuşum bombayı. Pardon.
Tamam.
Adam soldaymış ya aşağı.
Abi önümüz geliyor sarı. Sarı tepe arkasında biri var.
Nereden geliyor?
Sarı tepenin arka tarafı var.
Tamam oynuyorum.
Ama
Yakın mı?
değil, yakın gibi, orta mesafe.
O zaman beklesene. Şundan ben bomba alayım ya. Daha kanka çok kişi var daha dikkat et. Çok açık oynama.
Evet. Yok yok. Sarı bize oynamaya çalışıyor sadece.
Tamam.
O sisi ben açtım.
Tamam.
Sarı ortaya çıkar da oraya bakar diye. Adamlardan bomba çekebilseydik iyiydi.
Bir öne geçtim. Ben molotof çektim. Alan bombası çektim bir de.
Tamam abi. Senin ön tarafın doluydu. Sol tarafın.
Sol tarafım sarı işte değil mi?
Aynen.
Tamam.
Bir saniye abi, biraz arkaya çıkıyorum. Şu droplara bakacağım. 3 yelek buldum.
Tamam.
2 temiz kask buldum. Güzel.
Okey. Ben full 3'üm şu an ha.
Çok çok iyi abi.
Çanta dahil. AVM'm var.
Kaskım yeleğim temiz. 3 seviye yeleğim var. Kask çantamda 3. Tamam süper. Şimdi bir sarıda bir var.
Kanka biz geri çıkalım. Hiç ileri oynamayayım ben açılmayayım.
Aynen o açılma abi. Burada takılalım biz.
Aynen aynen. Bir arkamızı çekelim.
Bir tek şurası sıkıntılı biraz.
Hı hı. Bomban var mı ekstra?
Hiç yok. Bir tane BZ buldum.
Şu droplara bakacağım bir.
Orası sıkıntı ama.
Alandan dolayı mı?
Tabii hem alandan açık kalırsan sıkıntı.
Ha, bak bomba var. Molotof var.
Ön taraflarımız dolu.
Aa, biraz mermi atabilirim.
Adam vektör sıktı. Hiçbir şekilde ses gelmedi.
Susturuculu vektörden. Sana mı sıkıyor?
Hayır. Ben safe'im şu an. Çatışıyorlar bunlar.
Tamam. Okey çatısında.
Buz basıyorum ben.
Tamam. Benim yerim aşırı iyi bu arada şu an. Arkamdan eminim. Solumdan eminim. Çiçek gibi.
Çıtırsın güzel sana abi. Onu oraya bir tane BZ atacağım ya.
Sarı markaya çıkacağım ben.
Oradan kill gelir bana muhtemelen.
Hadi bakalım.
O ne lan? Abi sen şu tarafına dikkat et. Ben buranın arka tarafından oynuyorum. Bir bakacağım.
Bir dakika adam yakın. Benim altımda adam var. Aşağımdalar benim. O ne? O ne? O ne?
Abi ama düşme abi.
O ne? Yine susturuculu başladı yine.
Şuradan bir yerden sıkıyor.
Hop yakın gelmiş bana.
Ya 2'ye 2 kaldık herhalde.
Bir dakika. Bak, benim buradaki önümdeki adamı görebiliyor musun? Nerede olduğunu?
Nakladım.
Helal.
Aşağısı sarı, binanın çıkışı.
Tam evin orada gördüm bir tanesini.
Tamam süper. Kitleyim.
Body shot'lı AVM ile.
Tamam. Flashlıyorum abi.
Flash şey molotof attım önüne de yanmadı. Düştü.
Harika. Eline sağlık. Çiçek gibi oyun.
Elinize kolunuza sağlık. Aynen öyle, tertemiz oyun.
6 kill. YouTube'a atarız.
Kaç kill?
6 kill abi. YouTube'a selamlarımız olsun.
4 de bende.
Süper abi, eline sağlık.
<laughs> 10 kill. Temiz.
Temiz, tertemiz.
Ya benim gibi adam için yeter artar bile.
<laughs> Bana da yeter abi.
<laughs> Hadi bir oyun daha atayım sonra ben kaçayım.
Tamam. 800 hasar bulmuşuz. Yusuf abi, hoş geldin abi.